Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün artık L G S'ye bir giriş yapıyoruz. Birinci ünitemizin alt başlıkları olan çarpanlar ve katları, asal sayılar ve asal çarpanlar, en büyük ortak bölen ve en küçük ortak kat. İlk dersimizi birinci başlığımız olan çarpan ve katları ile yapıyoruz. Buyurun derse geçelim. Evet arkadaşlar, çarpanlar ve bölenlerle başlıyoruz. Çarpanlar ve bölenler kolay bir konu ancak iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz L G S sınavlarında, hatta iki bin on sekizde iki tane soru, iki bin on dokuzda ise bir tane soru geldi. Basit ancak çok kullanılan bir konu. Çarpan ve bölenleri iyi anlamak gerekiyor. Çünkü genelde burası karışıyor. Çarpan ve bölen aslında aynı şeylerdir. Yani bir insanın nasıl ismiyle adı aynı şey olduğu gibi bir sayının da çarpanıyla böleni aslında aynı şeylerdir. Asıl konumuz bizim şu. Diyoruz ki çarpan ve bölenleri zaten bulabiliyoruz. Ancak en hızlı ve pratik bir şekilde nasıl bulabiliriz? Çünkü L G S sınavında bize bir soru yaklaşık olarak iki dakika süre veriyorlar. Zaten bunun çoğunu okuyup anlamakla geçiriyoruz. O zaman işlemlerde hızlı ve pratik bir şekilde yapmamız gerekiyor ki o okuyup anlamaya zaman kalsın diye. Mesela bir sayı yazsam, otuz altı sayısını yazdım. otuz altı sayısının çarpanları kimdir dersem işte dört kere dokuzun otuz altıdır. altı kere altının otuz altıdır. Başka iki kere on sekizin olur gibi böyle düşünürsem eğer bu bizim için zaman kaybıdır. Yani çarpanları böyle baştan savma şekilde bulamazsınız. Çünkü şöyle aralarda kalanlar olabilir veya acaba bitti mi bitmedi mi diye düşünebilirsiniz. Bu da sizin için büyük bir zaman kaybıdır. Peki biz çarpanları nasıl bulacağız? Mesela bir yirmi sayısını yazsam, yirmi sayısının çarpanlarını buluyorum. Birinci olarak sıra sıra yapmak çok önemlidir. Yani bir kere yirminin yirmidir. iki ile olur mu? iki çarpı onun da yirmidir. üçe bölünmez. dört kere beşin de yirmidir. beş kere dördün de yirmidir diyorum. Yani bakın buradan sıra sıra yaptım ve geriye sardığı zaman artık bıraktım. Kesinlikle artık bunun başka bir çarpanı yoktur diyebilirim. O zaman diyorum ki birinci olarak sıra sıra yap. Yani sırasıyla yapıyoruz. İkinci olarak da geriye sardı. Bitti. Yani bunun çarpanlarını artık tamamını bulmuş oluyoruz. Yani bu yöntemi kullanırsanız daha hızlı, daha pratik ve kesin bir çözüme ulaşırsınız. Hemen bunun ben çarpanlarını yazsaydım. Yani yirmi sayısının çarpanlarını yazsaydık şimdi. Deseydim ki yirmi sayısının çarpanlarını yazıyorum. bir yazdım. Sonra şöyle yazıyorum bakın. iki yazıyorum. İşte üç var. üç yok pardon. dört var. Sonra beş var. Sonra on var. Bir de yirmi sayımız var. Bu yazmış olduğumuz sayılar bizim yirmi sayısının çarpanları. Bunlar ileride kullanımlarını göreceğiz. Normalde konu basit ama çok güzel kullanıldığı yerler var.
yirmi sayısının çarpanlarıyla bölenleri aynı şey diyoruz. Bu çok önemli. yirmi sayısını yani şöyle tam bölebilen sayılardır bunlar. yirmi bire tam bölünür. yirmi ikiye tam bölünür. dörde, beşe, ona ve yirmiye de tam bölünür. Yani yirmi sayısının çarpanlarıyla bölenleri aynı şeylerdir. Buna ben bir yıldız atıyorum. Burası bizim için önemli diyoruz. Şimdi ise şunu yapsaydık. Bunun gibi birçok sayının böyle çarpanlarını bulabilirsiniz. Peki çarpanlar konusunda neyi bilmemiz gerekiyor? Birinci olarak çarpım tablosu. Yani eğer çarpım tablosunda sıkıntın varsa o zaman en yakın zamanda çarpım tablosunu iyi bir şekilde öğren. İkinci olarak da bölünebilme kuralları. Bölünebilme. Kimdir bunlar dersen mesela ikiye bölünmeyi bilin. Yani çift sayılar ikiye bölünür. Rakamların toplamı üçün katı olanlar üçe bölünür. İşte beş ve beşin katını beşe bölünür. sıfır ve beş olanlar sonları. Veya dokuza bölünme kurallarını iyi bilin. Eğer bilmiyorsanız da kısa bir tekrar yaparsanız sizin için faydalı olacaktır. Bunun gibi mesela ilk başta böyle zorlanabilirsiniz. Ancak böyle zamanla bu konuyla ilgili sorular çözdükçe zaten bunlar artık alışkanlık haline gelecek ve daha kolay yapacaksınız. Siz mesela evde şunu yapabilirsiniz. Bak otuz altı sayısını şimdi bir daha bulsaydık. Deseydim ki bir kere otuz altının otuz altı, iki kere on sekizin otuz altı, üç kere on ikinin otuz altı, dört kere dokuzun otuz altı, beş olmaz altı olur, altı kere altının otuz altı. Bakın geriye sardı, bitti ve sırasını yaptım. Artık diyorum ki aralarda sayı kaldı mı? Kesin. Bu şekilde bunları yapabilirsiniz. Siz de evde şu yetmiş ikinin mesela çarpanlarını bulun. İşte doksan altının bulun. İşte yüz sekizi deneyin. Bu şekilde çarpanlarını bulmasını alışkanlık haline getirin. Yani bu zamanla gelişecektir. Bir de zihinden çarpma işlemlerine birazcık çalışın. Hani boş zamanlarınızda zihinden çarpma işlemlerine, bölme işlemlerine birazcık çalışın diyoruz. Mesela bununla ilgili basit bir soru çözsek. Deseydik ki alanı yirmi santimetre kare olan bir dikdörtgenin çevresi kaçtır? Yani kaç olabilir veya kaç farklı ihtimal vardır? İlk şeyimiz şu. Alan nasıl bulunur dersem, alan bir dikdörtgende kısa kenarıyla uzun kenarını çarparsanız alanı bulabilirsiniz. O zaman yirmi sayısının acaba kısa kenarıyla uzun kenarları kim olabilir? Yani yirmi sayısının çarpanları kimdir aslında diyorum. Mesela bir kere yirminin yirmidir. Az önce yapmıştık. iki çarpı onun yirmidir. üç kere olmaz. dört kere beşin yirmidir. O zaman bir, iki, üç farklı şekilde dikdörtgen yapabiliriz. Mesela birin dikdörtgeni çizmeye çalışsak şöyle. bire yirmi olsun bu. bir santim yirmi santim. iki santim en olsun, on santim boyu olsun bu şekilde. Diğeri ise beşe dört olsun. beşe dört olsun şöyle.
Bakıyorum şuraya bir yazdım. Buraya yirmi yazdım. Bunun çevresi ne olur? Bunun çevresi yirmi bir. yirmi birde karşısıdır kaç yapar? kırk iki santimetre yapar. Peki bu kimdi? ikiye on demiştik. on iki buradan, on iki de buradan. Bunun çevresi kaç yapar peki? yirmi dört santimetre yapar. Genelde çevre bulurken yarı çevreyi kullanın. Yani yarısı bunun on iki ise diğer yarısı da on ikidir. Bu da size hız kazandırır. Diğeri dörde beştir diyoruz. dört beş daha dokuz yapar. dört beş de burada olacağına göre bunun da on sekiz santimetre olur diyoruz. Bu şekilde bize alan vermişlerse boşuna vermezler. Kenarların çarpımıyla olacaktır. Bakın bunun çarpan sorusu olduğunu bu şekilde anlayabilirim. Eğer bana deseydi ki bu e, dikdörtgenin çevresi en fazla kaç olabilir? En fazla bakın bu olabilir. En az kaç olabilir? En az da bu olabilir. Burada size bir şey daha söyleyeceğim. Bir şekil e, daireye ne kadar çok yaklaşırsa çevresi o kadar kısa ama alanı o kadar büyük olur diyoruz. Bunun için de dörtgenlerde en uygun şekil karedir. Yani bana çevresinin en kısa istediği zaman ben bunu kareye benzetmeye çalışacağım. Kareye benzet. Yani elimden geldiği kadar bu kenarları birbirine yakın yapabilirsek bu kareye benzer ve o zaman en kısa çevre ile en büyük alanı kaplatmış oluruz diyoruz. Şimdi bununla ilgili bakın bir tane soru yazdık bu şekilde. Bakalım onda ne var? Şöyle yeni nesle benzeyen bir soru yazmaya çalıştım. Bir tane Ali amca var. Ali amca diyor ki onun bir miktar fındığı varmış. Eş, dost, akrabaya bu fındıkları göndermek istiyor. Neyle? Kargo firmasıyla. Kargo firmasına gönderirken billboardunda şöyle bir şey görüyor. Yani indirim yapıldığını, yüzde kırk indirim olduğunu, ancak bu indirimin dört kilogramla on kilogram arasında değişen e, torbalarda veya paketlerde olduğunu bize söylüyor. altmış kilogramlık bu fındığı hiç artmadan bütün böyle eş dost akrabaya gönderecek olan Ali amcamız diyoruz. Acaba diyor ki bize ya kaç farklı şekilde ben bunları torbalayabilirim veya paketleyebilirim diyor. Yani bu indirimden yararlanmak istediğine göre dört ve on arasında ben bunu tam bölebilen, yani altmışın bölenleri nedir demeye çalışıyor aslında bana. Ben daha şöyle yapıyorum. Bakın altmış sayısını yazdım. altmış sayısının bölenleri kimdir dersem bir kere altmışın altmıştır. iki çarpı otuzun altmıştır. üç çarpı yirmi olsa dört kere olur. dört kere on beş. beş kere on iki olur. altı kere on olur. yedi kere olmaz. sekiz kere olmaz. dokuz kere olmaz. on kere olur. Adım adım yaptım. Bakın geriye sardı ve bitti diyoruz. Demek ki altmış kilogramlık bir fındığı diyorum böyle paketlere bölebilir. Yani altmışı bire, ikiye, üçe, dörde, beşe şeklinde torbalara veya paketlere koyabilir. Peki ben indirimden yararlanmak istiyorum. Bu sefer ne yapmam lazım?
Bu indirimde yararlanmak istiyorsam dört kilogram olabilir, beş olur, altı olur, yedi olur, sekiz olur. Ta on kilograma kadar bu indirimden faydalanıyor. O zaman diyoruz ki bizim Ali amcamız diyoruz. Buradan dört kilogramlık torbalar yapsaydı hiç artmadan yine eş dost akrabasına bunu gönderebilirdi. Veya beş veya altı veya on diyoruz. Yani torbalarımızın büyüklüğü dört kilogramlık, başka beş kilogramlık, altı kilogramlık ve on kilogramlık olabilir diyoruz. Yani böyle paketleyebilirdi bunları ve bu şekilde gönderebilirdi diyoruz. İkinci sorumuz da şu. Ya bu en fazla kaç kişiye gönderebilir? Hem bu indirimden yararlanacak, hem fındıkların tamamını gönderecek hiç artmadan ve eşit miktarda gönderecek. En fazla kaç kişiye gönderir? O zaman küçük paketler yapardı. Yani dörder kilogramlık paketler yapsaydı derdim ki bu sefer on beş kişiye gönderebilirdi. Veya beşer kilogram paketler yapsaydı bakın beş kere on iki yani on iki kişilik kişiye gönderebilirdi. altı kilogramlık paketler yapsaydı on kişiye gönderebilirdi. on kilogramlık yapsaydı da altı kişiye gönderebilirdi. Yani buradan en fazla kaç kişiye gönderir dersek en fazla burada on beş kişiye gönderir. Kaçar kilogramlık? Bakın dörder kilogramlık. En az kaç kişiye gönderebilir? altı kişiye gönderebilir. Bu sefer de onar kilogramlık paketler yapar. Hem indirimden yararlanmış olur hem de fındıklarının tamamı bitmiş olur. Bu şekilde bize yeni nesil sorular gelebilir. Peki bu soruda ben ne yaptım? Sadece altmış sayısının bakın çarpanlarını buldum. Yani biz soruyu okuyup anlamakla zaman geçireceğiz. altmış sayısının çarpanlarını bulmakla zaman geçirmeyeceğiz. Aslında L G S iki basamaktan oluşuyor. Birisi e, temel matematik konuları. İkincisi ise bu tip soruları çözmeye alışmak. Önce biz temel matematiği güzel bir şekilde halledeceğiz. Ondan sonra bu soruları çözmeye devam edeceğiz. Şimdi ise üç tane L G S soru